Ay, Harran'dan sevgiler, saygılar. Diyarbakır'dan direktmen işten yine nöbetten çıktım. Kendimi böyle göstereyim de. Önce Urfa merkeze geldim otogara. Otogardan hemen iki katlı zaten otogar. Üst kısımdan hemen aşağı kata indim. Orada minibüsler falan var zaten. Diyarbakır'dan 300 TL'ydi. Diyarbakır Urfa arası. Urfa'dan da otogardan direktmen Harran'a geldik. 100 TL'ydi. Şimdi Harran'a geldik biraz önce. 1,5 saat falan sürdü. Burası zaten bıraktıkları yer. Şöyle. Harran Otağı deniliyor da buraya. Girişte şurası. Biraz yürüme mesafesi var. Şöyle şehri de göstereyim. Sit alanı zaten burası. 1976 idi yanılmıyorsam. 76 yılında sit alanı olarak kabul edilmiş. Girişi burası. Yürüyeceğiz biraz. Adamın bir tanesi şey söyledi, hani ben oranın ortağım bilmem neyim, sahibiyim falan, ben sizi götüreyim falan dedi ama bu arada yalnız değilim. Ablam, kız kardeşim ve abimin kızı, yeğenim var. 18-19 yaşlarında. Yeğenim demeye <laughs> bir şahitler, neyse o konuya hiç girmiyorum. Hadi. Yalnız burada çok güzel fotoğraf çekilir. Ben biraz fotoğraf çekeyim. <laughs> Yani araçta gidilse çok daha iyiymiş ama <laughs> yürüyeceğiz biz. Yürüme mesafesi de çok fazla. Taksi bulamazsınız falan demişlerdi zaten. Bugün bayramın ikinci günü. Bayram yoğunluğu var. Kümbet evler hemen şurası. Hiç net çekmiyor nedense. Şu an üniversitenin olduğu tarafa gidiyoruz. Harran Tarihi İlk Üniversite kalıntıları. Oraya ilerleyeceğiz. İlk üniversitenin olduğu yerden yürüdük. Kümbet evler zaten gözüküyordu. Ya çok tatlı.
Girişi de hemen yan tarafta zaten. Şöyle geçersem bayağı kalabalık ya. Ben boş falan zannettim ettim ama bayağı kalabalıkmış. Elbise falan da seçebiliyorsunuz. Kiralıyorsunuz giymek isteyenler için.
Ablam hoş geldiniz. Abla.
Ben hiç kendime çekmedim.
Deveye binmek 300 TL bu arada, bilginiz olsun. Geldiğimiz yolu yürüyoruz şimdi. Ay bizimkiler beni çekme dedi. <laughs> Ay çok sıcak. Nisan'a daha girmedik. Yarın giriyoruz değil mi? Ebrar. Ha. Yani Nisan'da olmamıza rağmen çok sıcak. Aşırı sıcak. Taksi yok. Yani otobüste geldiğiniz zaman ki kısa mesafe, yani çok çok böyle uzun böyle şey dehşet bir yürüyüş alanı yok ama hani şey yapılsa daha mantıklı, daha iyi olur. Araçta gelinse daha iyi olur. Taksi yok, haberiniz olsun. Hayırlı bayramlar.
Abla bayram.
Ay tarumar olduk yemin ederim. Bir saat bekledik durakta. Otobüs öyle kalktı Harran'dan. Urfa'dayız şimdi. Balıklıgöl'e doğru yürüyoruz. Ay, yorulduk ama. Meydana doğru gidiyoruz. Biraz kalabalık. Balıklıgöl hemen aşağı kısımda zaten. Çok kalabalık.
Yürümek biraz sıkıntılı. Çünkü çok kalabalık. Geldiğimiz yer, şöyle göstereyim, az önce girmeye çalıştığımız yer camiymiş. Çok kalabalık, göremiyorsun, fark edemiyorsun. En son bir kadına sordu ablam. Neyse ki öğrendik. Şimdi doğru yere gidiyoruz.
Selam, gezimiz bitti. Yedik, içtik, eğlendik. Şimdi otogara erken geldik. Taksiye atladık. İki araç falan değiştirmek gerekiyormuş otogara gelmek için. 63 sonrasında 61 numaralı otobüse bindikten sonra direkt otogarın önünde indiriyormuş. Biz riske atmak istemedik. Bizimkiler de biraz acele ettirdi. O yüzden taksiye binip geldik. Dedim ki daha 1,5 saatimiz var. Nereye? <laughs> Sonradan dank etti onların kafasından ama taksiye binmiş bulunduk zaten. İnemedik de. Öyle. Bir sonraki gezim büyük ihtimal Malezya, Singapur, Tayland ve Bali olacak. Beni takip etmeye devam edin. Görüşürüz. Takipte kalın.